Nashville, Tennessee'den Katie ve Josh Butler bir çocukları olacağını öğrendiklerinde havalara uçtular. Her zaman bir çocuk sahibi olmayı isteyen çift bu fırsat için minnettarlardı. Ancak kaderin bu aileyi tepetaklak edecek planları vardı. Çift yirminci haftalarında rutin kontrol için taramaya gittiklerinde her şeyin düzgünce ilerlediğini duymayı bekliyordu. Ancak doktorları ultrason taramasını gerçekleştirdiğinde bir şeyin gerçekten ters gittiğini keşfettiler. Doktorlar problemin tam olarak ne olduğunu söyleyemiyorlardı. Ancak bebeğin hayatını tehdit eden ve ters giden birden fazla faktör var gibiydi. Oğulları Devi dünyaya geldiğinde hiç vakit kaybedilmeden yeni doğan yoğun bakım ünitesine nakledildi. Orada yüz otuz iki gün boyunca küçük bebeği kurtarmak için yoğun çabalar sarf edildi. Ancak ne yazık ki sağlık çalışanlarının gösterdiği çaba minik Devi'yi kurtarmak için yeterli değildi. Devi kendisini cerrahi yolla bir besleme tüpüne bağlamak için gerçekleştirilen rutin bir operasyon esnasında vefat etti. Küçük kalbi bu ameliyatı kaldıramadı. Katie ve John kahrolmuştu. Ameliyatın olduğu gün çok güzel vakit geçirmiştik. Bu oğlumuzun son görüşümüzdü. Katie ve John oğullarını kaybettikleri gerçeğini kabullenmek için çok çaba sarf etti. Bu esnada yaslarına destek olması için çareyi ve yardımı Tanrı'dan dilemeye başladılar. Tanrı dualarına beklenmedik bir aramayla yanıt verdiğinde Devi bebeğin geçirdiği güzel günleri yad ediyorlardı. Arayan hastanede geçirdikleri süre boyunca yeni doğan yoğun bakım ünitesinde çalışan ve zamanla yakınlaştıkları bir hemşireydi. Aile hemşireye koruyucu ailelik yapma fikriyle ilgilendiklerini belirtmişti. Bu fikirden haberdar olan hemşire onlara bir öneriyle geldi. Hastanenin beşinci katında ailesi olmayan bir çocuk vardı. Brex adlı bu küçük çocuk birçok sağlık sıkıntısıyla baş etmekteydi ve ona bakmakta zorlanan ailesi tarafından da terk edilmişti. Bu arama ailenin hayatını baştan sona değiştirecek o aramaydı. Yas tuttukları günler bir umut ışığıyla aydınlanmıştı. Brex'le yeni doğan yoğun bakım ünitesinde tanıştılar ve aralarındaki bağ ilk görüşte aşktan farksızdı. on bir aylık bebek hastaneden daha önce hiç ayrılmamıştı. Solunum yetmezliği, solunum yolu daralması, pulmoner hipertansiyon hastası olan Brex, baş etmek zorunda olduğu bu sıkıntılar büyüdükçe geçebilecek oldukları için şanslıydı. Kate ve John ne yapmak istediklerinden oldukça emindiler. Brex'i evlerine aldılar ve iki bin on yedi Eylül'ünde onun nihayet evlat edinebilmelerine kadar ona koruyucu ailelik yaptılar. Brex onlarla yaşamaya başlar başlamaz sağlık durumunda ciddi bir iyileşme gözlemlendi. Sanıyorum ki sevgi gerçekten de her şeyin ilacı. Devi'yi zamansız kaybetmenin acısı hiçbir zaman geçmeyecek olsa da Onun bu vakitsiz ayrılışı bir şansı ve sevgi dolu bir aileyi hak eden başka bir çocuğa umut olabildi. Bu dünyada kesinlikle harika insanlar da var. Kate ve John çocuklarını kaybetmiş olmalarından doğan acılarını bir kenara bırakıp gerçekten ihtiyacı olan bir çocuğa umut olmayı başarabildiler. Bu hikayeyi gerçekten de iyi insanlar olduğunu göstermek için arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. En karanlık günlerde bile her zaman umut vardır.